Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine en sevilen, en istenen içeriklerden biriyle karşınıza geldim. Önümde gördüğünüz bu tarot destemi sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarımızın ex partnerleri niyetiyle karıştırıp açacağım. Bakalım Şubat ayında ex partneriniz nasıl bir duygu durumda olacak? Size karşı hissi, düşüncesi nedir? Adım atmayı planlıyor mu gibi soruların cevabını almak isteyeceğim. Lütfen hem kartlarıma hem de ex partnerinize şöyle bir konsantre olun ve bakalım ex partneriniz Şubat ayında ne yapıyor, nasıl bir duygu durumda olacak sevgili balıklar. Şöyle biraz daha karıştırmak istiyorum. İyice sizin de enerjiniz dediğim gibi kartlarıma geçsin istiyorum. Ve hazırsanız kartlarımı çekmeye başlıyorum efendim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak. Bilginiz olsun. Oradan bana ulaşarak birebir kendiniz için, ex partneriniz için, herhangi başka bir konu için benden açılım alabilirsiniz. Şimdi şöyle bir düzeltelim kartları. Şubat ayı duygu durum diyoruz ex partnerin. Biraz inişli çıkışlı olacak gibi bir kere ruh hali ama genel anlamda şunu söyleyebilirim ki size karşı olan durumuna evet geleceğim. Fakat genel olarak ruh halinin çok iyi olduğunu size söyleyemem. Hatta bakın bir bıkkınlık, bir bezginlik, böyle bir kaçma isteği sizden değil ama yani sizden kaçmaktan bahsetmiyorum. Belki ailesinden, belki işinden, belki çevresinden bir uzaklaşma isteği, bir ben her şeyi bırakayım, arkamda bırakayım, gideyim buralardan, yok olayım, kendimi herkese unutturayım, tek başıma kalayım gibi bir hissiyat içerisinde başlıyor. Şubat ayına başlamış hatta. Tabii ki bunu yapabileceğinden değil. Elbette ki zaman zaman herkes, hepimiz böyle bir hissiyata giriyoruz. Bir kaçma, kurtulma, <laughs> bir yerlere gitme, her şeyi, herkesi geride bırakmak gibi böyle bir hissiyatı var. Ama dediğim gibi bunu yapabileceği için değil, ruh halindeki inişler çıkışlar sebebiyle böyle hissettiğini, böyle düşündüğünü, bunu yapmak istediğini söyleyebilirim. Şimdi size karşı bir adım atmak istiyor fakat aynı zamanda bir mahcubiyet de hissediyor. Belki de bu mahcubiyetin de ona verdiği bir kaçma duygusu olabilir üzerinde sevgili balıklar. Yani aranızda ne oldu? Bu ilişki niye bitti? Bitiş sebebi neydi?
Eski partneriniz ne kadar haklıydı ya da haksızdı bu bitişte bilemiyorum ama size karşı duyduğu bir mahcubiyet olduğuna göre kendini suçladığı şeyler de var gibi duruyor ve belki de o suçladığı şeyler ona yavaş yavaş ya da yeni yeni dank etmeye başlamış diyebilirim. Bir kere aklı kesinlikle sizde. Yani aklı sizde, aklı geride, aklı sizi, sizli günleri düşünüyor, özlüyor. Fakat dediğim gibi bir mahcubiyet duygusu da olduğu için adım atmakta kesinlikle çekiniyor diyebilirim. Yani size gelmek istiyor ama bu ilişkinin bitme sebebiyle ilgili ya da belki de bittikten sonra sergilediği tavırla ilgili bir mahcubiyeti var ve bu onu durduruyor aklı sizde olmasına rağmen. Bu arada ex-partner açılımında olduğumuz için bilgilendirme yapmak istiyorum. Benim bile birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var. Yani özellikle bu giden partnerler geri gelsin diye yaptığımız bir çalışma. Büyü vesaire kesinlikle değil. Tamamen bir meditasyon çalışması. Ben de ilgileniyorum diyorsanız yine WhatsApp üzerinden benden bilgi alabilirsiniz. Çok işe yarayan bir çalışmadır. Instagram hesabımda da geri dönüşleri paylaşıyorum. Orada da adım Telveci Kız. Oraya da göz atarsanız bir fikir sahibi olursunuz efendim. Şimdi ne diyorduk? Aklı sizde fakat onu tutan, size gelmesini engelleyen bir mahcubiyet duygusu var. Bununla birlikte kendi hayatını bir düzene sokmak istiyor. Bir şeyleri artık böyle tamamlamak istiyor. Eksik olduğunu düşündüğü yönleri tamamlamak istiyor. Fakat bunun için bir şeyleri de bitirmesi gerektiğinin farkında. Yani hayatında bu dönemde Şubat ayında bazı seçimler yapmak zorunda. Bazı sayfaları kapatmak zorunda. Daha iyi bir hayat için, daha kaliteli bir hayat için, hatta parasal bir mevzuyla ilgili özellikle bazı şeyleri bitirip yeni bir adım atması gerektiğinin farkında ya da farkında değilse de artık Şubat ayı bunu onunla yüzleştirecek. Yani bir şeyleri artık sen bitirmelisin, sonlandırmalısın. Bazı defterleri kapatmalısın ki daha iyileri açılsın. Özellikle maddi anlamda kazanç istiyorsan, para istiyorsan, belki de yaptığın hataları, hayatında seni belki de yanlışa sürükleyen insanları ya da yanlış kararlar vermene sebep olan durumları artık sonlandırmalısın diyecek ona hayat ve farkında değilse de dediğim gibi Şubat ayında bunun farkına varacak. Bu gerçekle yüzleşecek. Daha iyi olmam için, daha iyi ilerleyebilmem için, hem özel hayatımda hem iş hayatımda hem genel hayatımda daha iyi bir pozisyonda olabilmem için benim bazı şeyleri, belki bazı huylarımı bitirmem ve sonlandırmam gerekiyor diyecek. Bununla birlikte bakın yeni kararlar alacak gibi duruyor fakat O kadar dengesiz bir ruh hali var ki dediğim gibi. Yani ruh halinin çok iyi olduğunu gerçekten düşünmüyorum. Çok inişli çıkışlı. Böyle kararlar vermesi gerektiğinin farkına varacak ama bir yandan da çabuk da böyle vazgeçme enerjisine de sahip. Yani farkında olduğu şeyler var. Onun iyiliği için, onun hayatındaki gidişat için bir şeyleri sonlandırıp daha güzel şeyler için farklı adımlar atması gerektiğinin farkında. Bu gerçekle yüzleşiyor ama bir yandan da bununla yüzleştikten sonra da hemen böyle bir pes etme, hemen böyle bir yorulma. Anladığım kadarıyla karakter olarak eski partneriniz biraz şımarık mı diyelim, yani çabuk küsen mi diyelim, çabuk vazgeçen mi diyelim, böyle bir karakterde ve bu durum onu maalesef ki yine Şubat ayında zorlayacak. Yani her şeyin farkında olmasına rağmen, kendi iyiliği için yapması gerekenlerin farkında olmasına rağmen yapmaya çalışacak ama çabuk da böyle bir vazgeçiş enerjisi de açıkçası hakim. Ama bunun biraz dediğim gibi ruh haliyle de bağlantılı olduğunu düşünüyorum. İnişleri çıkışları var. Zaten hani Şubat ayına böyle bir kaçma, kurtulma, birilerinden kaçma, bir yerlere gitme, uzaklaşma enerjisiyle girecek. Bunu evet tekrar ediyorum yapamayacak ama o enerjiden de Şubat'ın sonuna kadar da çok çıkamayacak gibi de duruyor. Yani böyle bir bıkkınlık, bir bezginlik enerjisi de kesinlikle var. İstediği, beklediği şeyler var hayatı için, idealleri için, hedefleri için yapması gerekenlerin farkında ama o yolda çabuk vazgeçiyor. Yani anlatmaya çalıştığım aslında buydu. Sizin beni anladığınızı düşünüyorum. Ve son olarak sizinle ilgili de şunu söyleyebilirim ki siz ona bir kapı aralarsanız, siz ona bir adımda bulunursanız buna hani böyle çok mutlu olur ve hani adeta zıplar diyebilirim. Çünkü sizle olmak istiyor. Başta da söylediğim gibi size gelmek istiyor. Aklı sizde, aklı sizli günlerinizde. Fakat gelin görün ki mahcup olduğu durumlar olduğu için bu adımı atmaktan çekiniyor. Lakin siz ona bir adımla giderseniz, siz ona belki bir kapı açarsanız ya da cesaret verirseniz ya da cesaret verici, yani onun cesaret alacağı bir hikaye oluşturursanız, öyle söyleyeyim. Bu onun çok hoşuna gider ve hani adeta havada kapar diyebilirim sizi. Çünkü özlem duygusu kesinlikle var sevgili balıklar. Ki sizin de en çok merak ettiğiniz şey eminim ki budur. Beni özlüyor mu? Beni düşünüyor mu? Evet, sizi özlüyor, sizi düşünüyor. Ama dediğim gibi adım atmakta çekiniyor. Belli ki bu bir haltlar yemiş, belli ki bir canınızı sıkmış, kalbinizi kırmış. Bunun farkında. Tabii bunun farkında olması da aslında bir yandan güzel. Kendi hatasının farkında. Ama o hata her neyse size gelişinde şu anda engelliyor gibi görünüyor açıkçası.
Ama sizin bir adımınızla bu ilişki toparlanabilir. Elbette ki adım atın diye söylemiyorum. Onun beklentisini size sadece söylüyorum. Bu arada bunun genel bir açılım olduğunu da tekrar hatırlatmak istiyorum. Genel açılımlarda biliyorsunuz ki %100 nokta atışı yapamayabiliriz. Bu sebeple lütfen bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını, hatta mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bunu da her videomda mutlak ve mutlak hatırlatıyorum. Özellikle yükselen burcunuzu lütfen takip edin sevgili balıklar. Efendim, bu açımla ilgili sizlere söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgi bağı hakkında bilgi almak istiyorsanız dediğim gibi bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.